Merhaba arkadaşlar, ben Krostation kanalından Tuğba. Bugün sizlerle ikinci Hint kınası videomuzu çekeceğiz. Bugünkü kınamız daha farklı. Bir önceki modelimizi görmek isteyenler buraya tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz. Ben bugün elime çizim yapmayacağım. Daha değişik bir model yapacağım sizlerle. Kağıdımıza kendi elimizin kalıbını çizerek şu şekilde daha çok ve farklı modeller yapabilirsiniz. Elimde şu an kına olduğu için A dört kağıt üzerinden farklı teknik uygulamak istedim. Desenimi bu kına ile yapacağım. Konisini kendim yaptım. Daha sonraki videolarda yapım aşamasını sizlere anlatacağım. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. İlk önce ortak noktayı ayarlayıp bilek kısmından başlıyoruz. Siz kalemle de çizim yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Arkadaşlar, bir model daha tamamlandı. Kendi çizimlerinizi yorumlardan paylaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki Hint kınası modelimizde görüşmek üzere.